Kadarki maç sayıları hakemlerimizin sevgili izleyiciler ekranlarınıza gelecek şimdi. Bu sezonki maç sayıları.
Evet.
Şu an soldakiler ilk onda en çok görev alanlar. on üç maçtan başlıyor. E, kaç maçtır yatıyor? Hani biz de hep kendi aramızdaki konuşmalar,
Yani mesela var mı algoritmik verilerin içerisinde şu hakem uzun süre görev almayacak diye bir ibare var mı?
işte kriterleri bilmiyoruz ne yazık ki.
Var mı? Yok mu? Bak soruyorum.
Muhtemelen var, ceza olarak var onu, evet.
E soruyorum var mı yok mu? Neye göre var? Sen koş, sen koşu mesafesini, e, gözlemci notunu bir veri olarak kırk verinin içerisine giriyorsun, kabul.
Neye göre var?
Peki o koşu mesafesinde oynanan oyunun, futbolcuların, o takımın koşu mesafeleri veya yetmiş beş ile doksan arasında yetmiş beşe kadar koşan bir takımı yetmiş beş doksan arasında durması, tek kale maç oynanması, o hakemin koşmaması, sadece durarak yer alması. Bakın alt konular olarak o kadar detay var ki sen sadece koşu mesafesi dersen, sadece o dersen bu dersen olmaz.
Bir sürü kriter çıkar.
O yüzden ben de diyorum ki tamam, kabul, algoritmik verilerle yapay zeka paralelinde atıyorsunuz. Ama bu verilerin üzerinden siz insan aklı olarak, manuel olarak istediğinizi girip, istediğinizi çıkartıp, dediğim gibi orada e, Murat Fevzi Tanırlı uzun süre görev alamayacak demeniz otomatikman o yapay zekayı yönlendirmeniz demek. Ben bundan bahsediyorum.
Tabii tabii kesinlikle. Zaten şöyle bir şey var. Bu sezonki örnek veriyorum Erkan Özdamar örneği, Atilla Karaoğlan örneği gibi skandal hataların ardından genel performansa baktığımızda Sarper Barış Saka'nın mesela yedi haftadır görev almıyor olmasını bana algoritma sistemi bir bilgisayar mühendisi ve yazılımcı olarak anlatamaz.
Vallahi yani yapay zeka ben olsaydım e, Serper Barış Saka yedi maç bile alamaz, sekiz maç bile alamazdı. Onu söyleyeyim.
Sebep?
Bir sene öncesine giderim, sebebini sana bir sene boyunca anlatırım.
Ha, sen diğer sebepler için diyorsun. Kürşat Filiz altı maçtır görev almıyor. Çağdaş Altay altı maçtır. Burak Şeker altı, Yasin Kol beş. E, bunlar cezaya giriyor olabilir. Kötü performans gösteriyor olabilir ama bugün bu senenin ceza sistemine göre ve her şeyi biz tuşa basıp yapıyoruz düzenine göre tamamen sistem dışı aykırı atamalar bunlar.
Hocam şimdi bana Çağdaş Altay dersen, ceza aldı dersen o, o zaman dördüncü hakemlik de vermeyeceksin. Burak Şeker cezada mı? Dördüncü hakemlik de vermeyeceksin. Yani kandırmayacaksın. Çağdaş Altay'a teknik adam döndüğünde ya hocam niye attı bizim adamımızı dediğinde Rıza Çalımbay vallahi ben de görmedim demeyecek o zaman. Ne demek sen dördüncü hakem olarak görmedim? Nereye bakıyordun da görmedin? Demeyecek o zaman.
Performans olarak ama şöyle bir şey var. Tam ona katılıyorum. O zaman kenara da verme ama genel olarak söylüyorum.
Ben de tam tersini sorarım. Suat Arslanboğa'ya neden verilmiyor? Yaşar Kemal Uğurlu'ya neden verilmiyor? Yasin Kol'a neden verilmiyor?
Evet.
Yani gerçekten bu isimlerin bu isimlerin verileri olarak, verileri olarak uzun süre görev alamayacak var mı yok mu?
Son maçlarında yazdım kenara bu arada.
Mesela Arda Kardeşler gibi en önde giden, iki üç maç önde giden bir hakem neden geriye çekildi? Veya Bitigen Ali Şansalan kötü, İyi değil anlamında söylemiyorum. Performansları gerek bu hafta gerek geçen hafta olmak üzere iyi bir şey demiyorum. Yani hangi verilerle tekrar atanıyor? Devamlılık neden? Atilla Karaoğlan bu hafta çok mu iyiydi?
Değildi tabii canım.
Ama sen bugün o verileri Atilla Karaoğlan için gösterdiği ve göstermediği sarı kartları orada verisel olarak işlemezsen Atilla Karaoğlan iyiydi. Spesifik bir hatası yoktu.
Yoktu evet. Öyle bakarsak tabii.
Eğer sen demezsen tacın kenarında teknik adamı uyarmada duyarsız, umarsız kaldı. Bırak sarı kartı bir ikaz bile gö- ikaz bile etmedi diye orada hiçbir veri girilmezse Atilla Karaoğlan iyi geçirir tabii maçı. Şimdi anlatabiliyor muyum detayları?
Tabii tabii zaten işte bu kriterler e, içeriye o zaman objektif ve adil girmemiş oluyor. Yani şu yapıya baktığımız zaman sezon başında e, kobay M H K diyorum, orada kullanılan yaptırımlarla bugünküler arasında çok fark var. O zaman manuele dönmüş oluyor hiç. E, o zaman e, burada performansları gelen gözlemci notları dediğin gibi ben hatalı kartları girmeyeyim, sarı kartları girmeyeyim. Majör hata almadığı sürece hakem almaya devam etsin. Ben de bu tecrübeli isimleri kullanmaya devam edeyim'e gelir o zaman.
Bak oraya gidecek zaten. Bak on on beş tane hakemle sezon kapanacak. Bak görürsün.
Ama işte yirmi dokuz hakem var. En azından şimdiden bazı e, şeklen e, zorluğu düşük maçları biraz daha şey olabilir.
Şimdi ben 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 sana söyleyeyim. Şimdi Burak Kaplan e, Burak Kaplan diyorum.
Pakkan, Burak Pakkan.
Burak e, Pakkan çıktı. Üst üste iyi maç yönetti. Yönetmedi mi?
Yönetti.
Şimdi ne oldu da M H K değişti? Hangi veriler bu M H K'ye baktı da veya yapay zeka bakıyor da hani M H K değişse de aynı verilerse Burak Pakkan maç alamıyor.
Aynı yazılımsa, aynı kriterlerse.
Evet. Kötü müydü? Üst üste çok iyi maç yönetti bu çocuk.
Yo, gayet iyi maç yönetti. Yeni bir hakem kazanıyoruz dedik ya.
Evet. Şimdi ne oldu?
Sevindik yani.
Veriler aynı veriler ama M H K değişti. E değişince ne değişti? Şimdi ben buradayım.
Evet. Peki o zaman genel olarak bunu tabii izlemeye devam edeceğiz. Yapay zeka işin neresinde?
Sen ben şeyi merak ettim. Kobay M H K derken e, sen Sabri Çelik M H K'sine mi Kobay M H K diyorsun?
E tabii federasyonun her türlü yeni icadına onlar maruz kaldı.
Ne, ne?
Televizyon gözlemcisi, evde gözlemci, var kadrosunun on iki kişiyle sabitlenmesi, şimdi otuza çıktı. E ya ekibini seçememe, Halil Umut Meler derbiye çıkıyor, hayatında ilk, ilk defa çıktı, yardımcıyla çıkıyor.
Peki senin bu Kobay M H K B başkanı öngöremedi mi? Ya Sayın Başkan biz on bir tane varla bu işi götüremeyiz. Şu anki e, eminsin.
Öngördü. Öngördü eminim.
Heh.
Red cevabı aldı.
Tamam. Peki şu anda niye evet cevap veriyor bu e, federasyon başkanı bu M H K'ye?
Çünkü hataları gördü, yanlış gittiğini gördü.
E tamam.
Sağlıksız gittiğini gördü.
E, ta, e tamam bunu düzeltmek için M H K'yi mi değiştirmek gerekir?
Ama dinletemediler ki. Şimdi Lale ablaların döneminde şimdi demek ki söylüyorlar ki veya kendileri görüp vazgeçtiler.
Bu hay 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 o zaman da söylüyorlar diyorsun.
Onu da bilmiyorum daha.
Yani e, işte bu Evden gözlemcilik olayını, iki gözlemcilik olayını, bu V A R kadrosunun genişletilmesini, alttan alınmayı, düşürülmemesi, düşürülmesi ve söylendi.
Evet, hepsi hepsi.
Şimdi bunların değişimi için M H K'nin mi değişmesi gerekirdi? Ben onu anlamıyorum.
Tabii ki hayır. Tabii ki hayır.
Heh.
Ama bu nedir? Her zaman için bizdeki yaşam döngüsü paylaşmıştık ya Hı. burada. Sezon güzel başlar.
O zaman Sabri Çelik çıkacak, bas bas bas.
Üstüne
Bir kere söylemekle sizin istediğiniz gibi olsun denmeyecek.
ya tabii ki o herkesin tabii ki duracak.
Üzerinde duracak.
Veya istediği gibi olmuyorsa o zaman
Üzerinde duracak. Bak M H K talimatı, M H K başkanı ve üyelerinin görevleri neler yapabilir, neler yapabilir? Öyle benim sözüm geçmiyor. M H K başkanıysan bunu söyleyeceksin. Senden daha iyi bileni mi var?
tabii ki yok.
Yani biraz kobaylıktan ziyade kendim ettim, kendim buldum M H K'siydi o.
Peki sen öyle diyorsan senin görüşüne de <laughs> saygı duyuyoruz tabii ki.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Peki nereye getireceğim? M H K e, oraya devam edelim mi? Önce istersen hakemleri bir değerlendirelim.
Sen istediğin yerden devam et.
Önce bir benim hakemlere verdiğim yıldız karnesine bu hafta katılacak mısın bakalım. E, onu getireceğim önce. Beğenecek misin hakemlerin yıldız karnesini? Haftanın en iyisi Ali Şansalan diyorum. dört yıldız. Mete Halil Umut Meler üç, Atilla Karaoğlan, Volkan Abdülkadir iki, Kadir Sağlam bir yıldız.
Evet, katıldığım var, katılmadığım var.
Dinliyorum hemen.
Hemen. Ali Şansalan doğru. Benim için de bu haftanın en iyi hakemi. Mete Kalkavan doğru. Belki gördüğü pozisyon itibariyle sana bana göre bir pozisyon. Kendi avantaja bıraktı. Ee, bir gün öncesinde birincilik maçında fahiş bir hata yapmış Serkan Tokat'ın. Bu maçta çağırması doğru mu yanlış mı? Bunlar tartışılır.
Tartışılır, evet.
Ama sana göre bana göre olduğu için şey yapmam. Ama mesela ben hala savunuyorum. Ee, Koley'in bilmeden istemeden ayağa basması nasıl Icardi bastıysa Galatasaray maçında, Antalya maçında Galatasaray'ın penaltısı geri döndü. Bilmeyerek istemeyerek basmıştı.
Evet.
Burada da değerlendirme alırdı ama Mete'ye yüklemiyorum. O pozisyonu görmek zor. Dolayısıyla V A R bunu uyarabilir miydi? O yüzden Mete'deki doğru. Halil Umut Meler'i, sen Halil Umut Meler'in maçını seyrettin mi?
Başakşehir Beşiktaş maçındaydı Mete bu arada. Seyrettim.
Bak seyrettin mi?
Seyrettim.
Sen seyrettiysen buna üç yıldız verdiysen son programımız olur.
İki vereyim, tamam, iki veriyorum. <laughs> Peki.
Bak Halil Umut Meler'in maçını seyredip sen üç yıldız versen son programımız olur.
İstanbul e, Sivas maçını yönetti Halil Umut Meler.
Sen yani V A R'dan daha iyi göreceği gözünün önündeki elle oynamayı V A R'a bırakıyor. Açısı mükemmel.
Ama şöyle duruyor ya, çözememiş olabilir belki.
Ya a, ya karşı karşıdan bakıyor.
Şöyle geliyor biraz.
A, bak bir de kafadan ele sekse kabul edeceğim. Direkt ele geliyor.
Anlayacağım diyorsun.
Karşıdan bakıyor. Açısı mükemmel. Ya oraya inmenin nedeni zaten yakalamak için. Mesafe mükemmel.
Hadi onu geçtik, anlık. Hani topa bakıyorsundur, hep derim ya, vuran ana değil, gideceği yere bak.
Evet, evet.
Hadi geçtik. Şimdi Halil Umut Meler'e girdiysek,
Tam İstanbul Sivas'a girdik.
ha,
Halil'in Avrupa dosyasına sonra gireceğiz.
Avrupa dosyasına sonra da girilir, önce de girilir.
Sonra gireceğiz.
Çünkü <laughs> bak ben Halil Umut Meler'i geçen haftalar uyardım. Dedim bak dedim, derbideki maçların performansını aratıyorsun.
Evet.
Yapma. Yani abin olarak dedim. Çünkü gerçekten çok kaliteli bir hakem ama ama hani şey var.
Kesinlikle.
E, Ahmet Erdoğan'ı bilir misin?
Bilirim.
Benim e, hocamdı.
Benim de kurs hocamdı.
Aday hakem. Aday ya yirmi yaşındayım. En önde oturuyorum. Şey en arkada pardon. Nerede en önde oturacağız? Yani
Şimdi otuz sene oturunca aklında o kalıyor tabii doğal olarak.
tabii. <laughs> Ha, ben bunu şöyle bir tık atayım. Dedi ki her maça dedi aynı önemi verin dedi. Hangi kademede, hangi seviyede olursanız olun dedi. Gün gelir dedi sizin dedi ölü maçı çıkarsanız ki dedi o on iki on dört on on iki minikle maçında yerler dedi. Sizi dedi. O çocuklar dedi. Yani dedi o çocukların o maça verdiği önem kadar maça önem vermek zorundasın hakem olarak.
Tabii.
Sen top elitsindir, FIFA hakemisindir, derbiye çıkmışsındır.
Aynen. Hep onu söylemiştir.
O maçlara, bu çıktığın maça önem, bu futbolcuların verdiği kadar önem vereceksin. Birincilik, üçüncülük maçına, ikincilik maçına bu seviyedeyken seni atasalar bile o maça o futbolcuların önem verdiği kadar önem vereceksin. Vermek zorundasın.
Evet.
Yoksa vermezsen yani bir avut atışında Gradel sana şöyle saat gösteriyor. Bak, bak bu değil. Şu saati gösterip bunu yapıp sarı kartı gösterip sonra alkış. İkinci sarı kart doğru ama ilki, ilkinde şuna gösterirsen o zaman hani çok farklı yorumlar işte senin hakemlik kalitenin dışında yorumlamak zorunda kalınır.
İyi ki. Yorumlara yol açar. Evet.
Yani o yüzden <clears throat> ben şunu söyleyeyim. Ee, okudum bir yerde çok güzel bak not da aldım. Yavaş başarı kişide karakteri oluşturur. Hızlı başarı ise egoyu oluşturur.
Buna diyorsun maç seçmesine kadar gidip egosunu etkiliyor diyorsun.
Yani bu şimdi o, onun karar vereceği bir şey. Kabul ediyorum. Her insanda ego vardır kardeşim. Hakeminde de vardır, sende de bende de bak burada oturan arkadaşlar da kameraman herkeste var. Olmaz değil. Zaten sıfır ego olmaz. Ama az ego olmalı. Ama şunu söyleyeyim. Sıfır kibir olmalı.
Tabii ki.
Kibir varsa çok tehlikelidir. Egonun olması en minimalde kabul. O yüzden Einstein ne demiş? Başarı Egoya yakındır demiş. Yani başarı geldikçe o egoyu çok iyi yönetebilmelisin. Yakındır birbirine. Şimdi ben de kabul, çok başarılı. Avrupa'da başarılı, derbilerde başarılı. Geç, geçen hafta bak ben geçen hafta ne dedim?
Avrupa'yı da verelim ekrana bu arada Halil Umut'un biz.
Dedim ki dikkat, dikkat. Çünkü bir anda bak bir anda Ali Palabıyık'ı gördün değil mi? Bir anda.
Tabii tabii bir anda gitti.
Ali Palabıyık kötü hakem mi? Değil. Ama o kadar demoralize oldu ki son birkaç senedir ister istemez etkisi oluyor.
Çok yıprandı ya. Tabii tabii çok yıprandı. Rosetti'den Meler'e övgü. Ben de Halil'in puanları tekrar toparlatayım. Ben de buradan biraz senin dediğin gibi abisi olarak biraz dikkat diyeyim. En azından Avrupa'daki maçını çok beğenmiş Rosetti.
Ben de çok beğendim.
Ee, evet çok iyi maç yönetti.
Çok beğendim, seyrettim. Maçın başındaki kararları, verdiği penaltı. İşte ben zaten bunu konuşma, işte biraz önce konuşmamın nedenleri bunlar.
Yani bu.
Şimdi derbide ben seyrettim Halil'i. Ya yine verilsin derbiye. Zaten başka şansı yok.
Şansı yok.
Yani şeyin, M H K'nin başka şansı yok önümüzdeki derbiler içinde. Ama e sen şimdi geçen hafta, bir hafta önce yönettin. Şimdi bu hafta yönettin İstanbul, Sivas, yaptığın, verdiğin kararlar. E, Yani şimdi bu senin hakemlik kalitenle, yetinle alakalı bir şey değil işte.
Değil. Tabii tabii değil canım.
Farklı bir şeyler var.
Farklı. Biraz konsantrasyon sıkıntısı var değil mi?
Gel yani gelelim bir önce.
Rosetti'nin e, izlemiş olması da şu açıdan önemli. Neticede iki bin yirmi dört Euro iki bin yirmi dört için e, mesajdı diye düşünüyorum ben açıkçası Halil'e. İnşallah seneye gidecek Avrupa Şampiyonası'na.
Yani gidecek, inşallah gidecek. İnşallah Dünya Kupası'na gitmesi, gidecek hakemimize yapıldığı gibi şeyler yapılmaz Halil'e de.
İnşallah. Onu garanti edemeyiz Türkiye'de.
Çünkü hani yani iki dudak arasında olduğu için yani açık söyleyeyim Cüneyt Çakır'a yapılan şey yapılmasın da gitsin bir Türk hakemimiz.
Evet. Aynen.
Yani ne güzel ama bu başarılar hem Türkiye içinde hem Türkiye dışındaki ve inşallah daha da başarılı olacak. Kendini e, dediğim gibi hani farklı noktalarda görüp o başka maçlarda o futbolcuların gösterdiği değere, öneme karşı e, daha evet bu mükemmel hassasiyet lütfen.
Hassas olsun diyorsun iyice. Evet. Aynen. Halil Umut Meler'e seslenmiş olalım buradan biz de sevgili izleyiciler. Ee, M H K'nin genel yapılanması ile ilgili bir...
Bir önce gel sen her şey sen tabii tabii sen sanki öbürküler doğru vermişsin gibi.
Ha, Yıldız karnesine gitti. Pardon, özür dilerim ya. Doğru doğru. Birden Halil'i aldık gittik. Doğru söylüyorsun.
Yani çünkü üç yıldız verirse bak senin yüzünden Halil'i bu kadar konuştuk.
Üç, tamam.
Bir yıldız versen konuşmayacağım.
<laughs> Bir yıldız verecek, konuşmayacaktı.
Konuşmayacağım.
Peki.
Atilla Karaoğlan tamam. Volkan Bayarslan bence minimum üç yıldız.
Minimum üç.
Kötü maç yönetmedi ki Volkan.
Peki.
Yani sen niye iki yıldız verdin?
Volkan Antalya Kayseri.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Niye iki? Haklısın. Doğru. Bir şey demiyorum.
Niye verdin Volkan'a? Yani en, en az bence bu, yani bu hafta Ali Şansalan'dan sonra en başarılı hakemlerden bir tanesiydi.
Volkan'ı daha iyi yönettiği maçlar. Katılıyorum. Doğru doğru katılıyorum.
Ve hala söylüyorum hani Volkan'a haksızlık ee, diye bir şey yok. Hani Volkan'a fazlasıyla hak verildi zamanında. O hakkını kullanmadı ama son iki sene özellikle derbi, derbiden sonra yani biraz haksızlık yapıldı bu sene itibariyle.
Tabii canım. Tabii tabii katılıyorum.
Şimdi iki haftadır çok iyi gidiyor. Allah bozmasın. Bu hafta da iyiydi.
Amin.
Geçen hafta da iyiydi. O yüzden değerlendirmemi yani ben Ali ile aynı yıldızı bile verebilirim Volkan'a.
Üçe çıkarıyoruz onu, evet. Peki.
Ki Volkan'a senin iki vermeni de <laughs> oldukça şaşırdım. <laughs> Oldukça şaşırdım yani.
<laughs> Oldukça şaşırdım peki. <laughs> Abdülkadir Bitigen iki yıldız.
Niye?
Ee, işte iki üç tane pozisyon var.
Bir tane
Kartlarda ciddi hatalar var. Yani vermediği kartlar var.
bir, ta, bir tane şey var Abdülkadir Bitigen'in, hani o futbolculuğa ilgileniyor.
Verdiklerinde tartışanlar var.
İşte çevre kontrolü çok önemli.
Tabii. Yani şöyle bu arada
Ve ma- çok özür dilerim, maçtan önce işte bak toplantı, memorandum çok önemli. Akın, akan oyunda ve duran oyunda topsuz alanı kontrolü paylaştırmak hakemin görevidir. Yani yardımcıya oyun burada doğurduğunda senin bakacağın yerler veya oyun buraya doğru aktığında ben ve yardımcı buraya odaklanmışken geri kalana dördüncü ve yardımcı hakem nerelere odaklanmalı detayları vermeli. Şimdi
hocam şu an bunu sen anlatsan yardımcılara da dörde de kimse dinlemez. Var var nasıl olsa diyor.
ben anlatacağım.
Yani senin için demiyorum. Sen anlatınca dinler de.
Ha, ben anlatacağım.
Var var diyor artık. Ben, bana ne diyor çoğu artık.
Ha, ben anlatacağım dinlemeyecek. Gerçi öyle şeyden dolayı değil. Her maçta anlatırdım. Serkan da Alex de anla, e, şey yapardı, dinlerdi ve fikir teyakkisi yapardık. Fikirlerini de söylerdi.
on sene de aynı şeyi dinlemek nasıl bir duygu onlara da sormak lazım ya.
Bak on sene boyunca her maçı yönetmiyorsun. Her maç farklı farklı hikayesi var çünkü o yüzden.
Evet, aynen, aynen, aynen.
Her maçın her maçın farklı farklı hikayesi var.
Takımlara göre, duruma göre, kritikliğine göre değişir.
Kesinlikle. O yüzden aynı şeyler dinlenmiyordu ve aynı şeyler konuşulmuyordu bizde.
Burada şunu belirteyim, çok pardon. Abdülkadir Bitigen seviyesiyle Abdülkadir'in maçını başka bir hakem yönetseydi, aynı şartlarda yönetseydi ona belki üç verirdim atıyorum. Ama Abdülkadir artık bir FIFA hakemi ve ondan beklenen yönetim tarzı o seviye için daha iyi olmalı.
Abdülkadir Bitigen'de ben de şunu söyleyeyim. Yani şimdi bir şey var. Tamam mı? Yani hani bazı hakemler var biliyorsun. Hatta sen söyleyebilirsin. Söylersen ben desteklerim.
Peki.
Kalp kırmayayım. Şimdi ha, böyle bir tık atamaz kendini. Yani belli bir yerdedir.
Evet, evet.
Yani yok gitmiyordur.
Evet.
Gitmiyordur. Yani ittirsen de gitmiyordur. Kaktırsan da gitmiyor. Şimdi Abdülkadir Bitigen bak şöyle söyleyeyim. Kendini geliştirmiş, üstüne koyan bir hakem. Geçmişten beri. Dolayısıyla şimdi bu gelişim esnasında bazen bazı maçları o hakem hak eder.
Evet.
Abdülkadir Bitigen de bence son iki senedir derbiyi hak edenlerden bir tanesi.
Yüzde yüz hemfikirim.
Yani evet bu maç vasat olabilir. Aynı görüşteyim. Çok ama majör bir hatası yoktu. Ama bu hak edişini de taçlandırmak lazım. Çünkü o gelişimi sağlayan bir hakem.
Katılıyorum, evet.
Kadir Sağlam'a bence oradaki yıldızı al ve Volkan'a ver.
Volkan'a ver. <laughs> Tamam.
Mesela geçen hafta uygulaması dedim ki yani bak Oliver, bu Sevilla maçını yönetecek hakem var ya Oliver.
Hı hı. Michael Oliver.
Michael Oliver. Michael Oliver. Uygulamayı yaptığında bütün sosyal medya yıkıldı. Bizim ülkemizde kim yapacak, edecek? Hani tacın önünde adam zıpladı.
Devam etti.
Taşı adı gitti, aynı adam kontrolsüz hareket yaptı. Bir orada bir orada dedi. İki sarı kartını attı.
Attı.
Kadir Sağlam da Trabzon maçında bir uygulama yaptı.
Mükemmel hareket.
Mükemmel ötesi ya.
Aynen, harikaydı.
Ya bak maçın geri kalanını boş ver abi. Yani bak gerçekten bazen bir hareket. Mesela ne diyorum? Atilla Karaoğlan. Oradaki basiretsizliği yani e, bir uyarmaması, bir karakter, hakem karakteri koymaması, istiyorsan beş tane doğru penaltı ver benim için. Yani biz çünkü bu ülkede bir...
Evet.
Şu Kadir Sağlam'la geçen hafta hakikaten mükemmel ötesiydi. Bu hafta ama öyle bir penaltılar verdi ki. Hani evlere şenlik abiyane tabirle yani.
Çok kötüydü. Evet evet çok.